Damlamanı götürüp okuyup bakalım zarçın için. Damlamanı da zarçınlığına gelmemiş ya. Söhbet işlerinden geldi. Söhbet karabağın bu güne salamlardan geldi. Ben demişem de, deyirem de, diyeceğim de. Ben de, iş iş de var, bir merakam, bir merakam, şey bir merakam, bir bir merakam, bir merakam, bir bir kişileri getirip gözlerim daha sen sen. Senin nesilin de, eslin kula danışan, tiryak bol bol geçen, bəs senin çeşit Rəssam, nə qönlü sözü? Vladivostokda Azərbaycan dövlətinin funla danışıram, əgər danışdansa. Sənin kimi gedib ne partaqada saxlıq mask balı qracoqlar aldın pullarla ağlama. Vahid, əleykum salam. Bu yananın gəldənəsiniz. Var. Əgər hələ də bahara bizi göstərirsən, sən şərəfli, şərəfsiz oğlusun. Çünkü benim şerefsizim de da, de de, senin babanın kursa işlediği faktörü bu ortada. Kime var bu Senden bir, senle, senle, bir Senin Senin, at, at, at. senin babanın uzun canşın yok. Benim? Senin babanın derdi olmalı. kökü geliyor. Saktın bir oldu. babam olur. Ha, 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 Payşa ha, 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 ha,